Tamam, koşun kaleye. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarla beraber futbol şey oynayacağız. Adı neydi bunun arkadaşlar?
Oldu.
Ha, futbol modu oynayacağız.
Oldu.
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Ama öyle herkes gibi oynamayacağız. Biz 5 kişi takım bulduk. Zaten takımımızı biliyorsunuz. Bir de başka bir arkadaşı bulduk DC'den, Discord'dan. Bu arada Discord'a gelirseniz sizinle beraber de video çekeriz. Sen başlat, ben konuşmaya devam. Hepimiz 5 kişi kalede duracağız. Belki gol atarız atmayız, o belli olmaz da. Hep kalede duracağız. 0'a 0 bitirmeye çabalayacağız. İnşallah yapabiliriz.
Ya sırası değilse kazanmaya çalışacağız da beşimiz de kalede duracağız. Gol yememeye çalışacağız. Kalede durarak. Acaba başarabileceğiz mi? Meçhul.
Aynen bakacağız.
Aynı zamanda da kaleden kaleye gol atacağız.
Aynen.
Atarsak üf. <laughs>
Bu arada uzağa vurmak için havaya bakın top önünüzdeyken.
Bu arada ben ilk kez oynayacağım ha bunu. Neyle vuruluyor, neyle yapılıyor hiç bilgim yok.
Okey. Sağ tık, şut, sol tık, pas kanka. Yukarı bakarak bayağı yani fareyi yukarı kaldırarak vurursan uçurarak atıyorsun.
Okey okey. Yeni gelen futbol modu biraz.
Direkt kimse topa koşmasın. Direkt kaleye hücum.
Hadi bakalım.
Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın.
Allah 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 Allah.
Tamam Yusuf bir de caps lock'la hızlı koşabiliyorsun ha. Aynı şeydeki Battle Royale'daki gibi.
Tamamdır tamamdır.
Ben şu an kaleye gol atıyorum zaten.
<laughs> Aynen bu şekilde kaleyi full dolduracağız.
Oo, sıkıştı.
Bak
Topla sıkıştı.
Ha, ne örüyorsun?
top falan gelirse,
Bug oldu.
Aa, top adam oldu.
kaleye top falan gelirse zıplayın ha yukarıdan gelirse.
Tamam, koşun kaleye. Adamlar ne yaptı öyle? Top nerede?
Tut tut kaleye gir, kaleye gir, kaleye gir. Kaleye gir.
Gir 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 gir.
Adamlar çöküyor bak.
Hadi.
<laughs> Adamlar eğilip bakıyor.
Kaleye girin.
Ve çok bekle.
Zıplayın abi genellikle.
<laughs> Diyor adam.
Hadi. Neye? Hadi oğlum atacaksan at böyle Allah Allah. Sabahlar senin mi? Ben de beklerim.
Gönderin gönderin gönderin. Tut abi tut abi.
Tutu geliyor, top geliyor.
Ama.
Tamam tamam, geri geldi.
Adamların hepsi burada. Ve hiçbir şey yapamıyor ya.
<laughs> Gel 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 gel.
Çok üzücü ya.
<laughs> Top nerede?
Hop geldi.
Geliyor.
Tut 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 tut.
Tut tut lan.
Tamam tuttum.
Lan oğlum nasıl gol yedik
Lan ne?
Aga.
ya?
Neyse tamam ya, sıkıntı yok.
Neyse neyse.
Tekrar aynı.
Top gelse.
Oo, kaleye yetişemedik. Ben kaledeyim direkt.
Eza demek.
Tutamadım.
Uzaklaştırdım. Koş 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 koş.
Uzaklaştırdım, tamamdır, kaleye geçtim.
Ha, onlar da gelmiyor. Geldi top. Tamam.
Helal.
Uzaklaştır gel kanka.
Ünal çıkma çıkma kanka bırak çıkma.
Tamam tamam geldim.
Ha, onlar da kaleye geçti. Tut tut tut, top nerede?
Helal.
<laughs>
Uzaklaştırdım.
Hadi.
Vurmuyor. En değişik maç diyebilir miyim ya?
Yusuf risk atma kanka gir gir hiç gitmeyin.
Şimdi siz naneyi yemediniz mi?
Adam penaltı, frike kullanıcı gibi falan duruyor.
<laughs> Faul kullanıyor hadi. Bak 5.
Hakemin düdüğü çaldı. Vuruşunu yaptı.
Evet vurdu. Tamam uzaklaştırdık, geri gel.
Geri. Bir tane daha uzaklaş. Helal.
Kankalar çıkmayın çıkmayın.
Ya şunu uzaklaştıraktım tek.
Durun.
Tamam geri gel.
Ha vurdum.
Tamamdır. İbo sen kaleye yap.
Vuruşları ben yapayım bak ben iyi vuruyorum.
Aynen. Aynen. Onu diyecek.
Geliyor. <laughs> Ordu gibi saldırıyor top.
Geri çıkın geri çıkın abi siz çıkmayın ben vuracağım.
Şaka gibi ya.
Helal.
<laughs> Kalede mangal keyif diye yazmış ya.
<laughs>
Burada.
Tut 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 tut. Geldi geldi.
Tuttum. Tam sakin. <laughs>
Gel gel at gel kanka. Helal.
Niye diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Alın.
Yani bu da bir video fikri yani. Şimdi böyle terbiyesizlik yapmaya gerek var mı?
O top nasıl sekti öyle? Biri atsın gelsin gel.
Aynen. Ha havadan, azıcık daha havadan vuruyor bu.
Biliyorum biliyorum.
Ha arkadaşlar işte.
Çok da kaydıramadım.
<laughs> Tek başına ortalıkta oynuyor. Deli dana gibi.
Abi o adamın yerinde de olmak istedim ha.
At at. Heh, gel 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 gel. Kale dışına çıkmışız.
Whee!
Kendi kafalarına göre oynuyorlar.
Şu an topu bekleyen bakkal gibiyim. Atsalar da kessem bak.
<laughs> Kendi kalelerine gol atacaklar şimdi.
Adamlar yapıyor kendi aralarında. <laughs> Biz de burada mübarek.
Şu an tribün gibi hissediyorum zaten kendimi.
At at at.
Oley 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 oley.
Heh, helal.
<laughs> Daha iki gol yedik ya. Kaybettik.
Dakika kadar bence hatta.
Adamlar bu arada klan savaşına şey yapıyorlar, teklif.
Olur olur.
Olur olur.
Olur olur geliriz geliriz.
Kalanlar zaten.
Yusuf takıma yaz. Herkese yazma. Son 3 dakika kaldığı an hücuma geçiyoruz de.
Ben spikeriniz Santos'tan.
Takıma yaz ama. <laughs> Son 3 dakika kala hücumda.
Adamların da klan gel
Top nerede lan?
<laughs> Gel lan.
Dur çıkma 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 çıkma, gir gir gir.
Çıkma çıkma geliyorlar bak. Bir gol daha yersek fena olur. At tamam.
Uçur. Ünal geri geri çık geri çık geri çık. Tamam.
At helal.
Tamam helal. Rush mı ya?
var.
Rush
Diye.
Helal. Bir.
<laughs> İşte bu be.
<laughs>
<laughs>
Koş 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 koş.
Topu topu topu.
Top nerede? Göremiyorum.
Go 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 go.
At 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 at. İleri atın ileri ileri. Bir gol daha yersek fena olur.
Gönderdim ileri. Herkes ileri koşsun. <laughs> Dur aslında birkaç kişi geride kalsın. Top kaleden gönderirlerse girebilir.
Aynen.
King sen de.
At at.
Sakin oynayın.
<laughs>
Durun durun ben vurayım. Durun durun.
Bir daha.
Durun.
Bir daha.
Kaan köşeye atın köşeye.
Lan bizim kaleye gidiyor.
<laughs> Bir daha.
<laughs> Dur.
Kaan.
Lan top nerede?
Sakin.
Adamlar 5. <laughs>
Bu sefer adamlar geçti kaleye.
At at at. Üste doğru atın kanka.
Ha.
Rol maç.
Ben izliyorum.
Oğlum gol olmuyor.
Dur.
<laughs>
Etten duvar. Durun bir dakika.
Şu an videonun amacı değişti. 5 kişi kalede.
Bir dakika durun durun durun.
Biz kaledeydik, onlar kaleydi.
Videonun konsepti 5 kişi kalede olursa ne olur? <laughs> Karşı takım.
<laughs>
Gönder. Sağa bak, sağ boş. Sağ tarafta açık var, durun. Bir dakika. Bir dakika.
Bir daha at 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 at.
Ya bir durun.
Bak sağ boş,
Bir sakin olun ha.
Lan bir durun da vurmayın şuna.
bir de üst boş kanka, üst.
Gol girmiyor abi.
At at at.
Lan gir.
Ne oluyor lan, top nerede? Havadan vursanıza hafif.
Bir tane de ben deneyeyim mi?
Havadan vuracağım, biri geliyor.
Şöyle havaya doğru vursanız aslında.
Havadan vurun aynen. Başlarından geçsin bari.
Adam kafaları kale kadar zaten girmiyor ki.
<laughs>
Durun.
Abi olmuyor.
Deneyin deneyin.
Ha? Havadan da girmiyor.
Aaaa! <laughs> Oha ben de <laughs> dağlara taşlara.
Oradan uçursana. Dur.
Oy, dur bir dakika bir dakika bir durun, kimse vurmasın.
Ben vurayım mı abi?
Bir dakika. Bir dakika ya, bir durun ya.
Aha çıktı biri, hadi.
Ha?
Bir dakika. Şöyle vurursam.
Atmalıyız.
Hadi be. İyi vurdum da aslında. Bir tık üstüne gitti.
<laughs> Gol girmiyor abi.
Etten duvar.
Şu an ben izliyorum ha sadece.
Selamünaleyküm.
Lan oğlum şuna bir...
Ka ben de onların kalesine geçtim hadi. Gol at.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ben çıkamıyorum. Vallahi çıkamıyorum.
Hadi.
Ka tam burada açık var. Bak tam burada açık var. Tam burada gönderin buraya. Tam burada. Buradan giriyor. Hadi. Benim olduğum yere. Durun. Durun kimse vurmasın. Ya hadi be.
Ah be. Yana kaydı, yana kaydı.
Al, geçti. Aynen.
<laughs>
Abi olmuyor.
Hadi.
10 saniye kaldı. Biri çıksa da bari.
Kaber eğiltiyor bunları. Deve cüce deve cüce.
Sağa geç sağa. Sağa geç. Sola gir.
Lan 4 saniye.
<laughs> Hadi. <laughs> Neyse neyse, iyiydi. Bayağı eğlenceliydi.
Aga be.
Çok güzeldi ama.
İyi iyi. Mükemmel.
Bayağı güzeldi.
Başladık. Güzeldi.
Bir iki gol attıktan sonra
Bir gol olmuşuz. Gol attık da ikinci gol yemeseydik ya.
İyi, asist kasası da güzel.
ya o ikinci golde zaten kaleye geçerken yedik.
Bunun devamını istiyorsanız like atın arkadaşlar.
Ya
Bu güzel mod yani mod değil de güzel konseptti. Güzel fikirdi.
Aynen, bunun daha güzelini, daha komiğini yaparız.
Devam için like atın.
Belki daha değişik bir modda yaparız. Bir videonun daha sonuna geldik. Söyleyin. Bunu.
bildirimleri de açmayı unutmayın.
Aynen. DC'ye gelirseniz, yani Discord'a gelirseniz size de oynarız.
Aynen, açıklamada link var.
Discord'da
Siz de katılmak istiyorsanız gelebilirsiniz.
aynen Discord'a gelin, beraber oynarız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.
Bu tarz videoların devamı için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı, videolarımızdan haberdar olmak için de zil tuşuna basmayı unutmayın.